Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz on dokuz sıfır beşi gösteriyor. Ana haber bültenimiz başlıyor. Ben Melisa Çizmeci, günün gelişmelerini sizlere aktaracağım. Bugün iki Mayıs Perşembe sevgili seyirciler. Yoğun bir gündemimiz var. Bu yoğun gündemimizi sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugün öğle saatlerinde Galatasaray'ımızda yine geleneksel olarak düzenlenen bin dokuz yüz beş GİSİAD'ın her yıl düzenlediği Galatasaray'da yılın sporcusu ödül töreni vardı efendim. Çok güzel anlar ortaya çıktı. Onur ödülü kaptanımız Fernando Muslera'nın oldu. Galatasaray'da yılın kadın sporcusu ödülünü İlkin Aydın alırken yılın erkek sporcuları ise Barış Alper Yılmaz ve Dries Mertens oldu. Gelin detaylara bakalım şimdi. bin dokuz yüz beş Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği Başkanı ve üyeleri.
bin dokuz yüz beş Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği'nin gelenekselleşen Galatasaray'da Yılın Sporcusu Ödül Töreni, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'taki Özhan Canaydın Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Ödül törenine Başkanımız Dursun Aydın Özbek, ikinci Başkanımız Metin Öztürk, Yönetim Kurulu üyelerimiz, bin dokuz yüz beş GİSİAD Başkanı İbrahim Hatipoğlu ile dernek üyeleri, Sportif A Ş Başkan Vekilimiz Erden Timur, Futbol A Takımı Teknik Direktörümüz Okan Buruk, futbolcularımızdan Fernando Muslera, Dries Mertens, Barış Alper Yılmaz, Kadın Voleybol takımımızın oyuncusu İlkin Aydın, Voleybol Şubesi İdari Yöneticileri, Divan Kurulu Başkanımız Aykut Alp Derkan ve basın mensupları katıldı. Törende ilk olarak bin dokuz yüz beş GİSİAD Başkanı İbrahim Hatipoğlu açılış konuşmasını gerçekleştirdi.
Galatasaray Futbol A takımının son iki yıldır tüm Galatasaraylıların göğsünü kabartan performansını hepimiz alkışlayarak izledik. Bugün de bu çok güzel performansa çok sembolik bir ödül vermek için değerli oyuncularımızı buraya davet ettik. Ben bu başarının en üst seviyedeki yönetmeni sevgili Okan Buruk hocamıza da ayrı bir teşekkür etmek istiyorum.
Daha sonra Başkanımız Dursun Aydın Özbek kürsüye gelerek konuşmasını yaptı.
GİSİAD'ın çok değerli başkanı sevgili kardeşim İbrahim, değerli yönetim kurulu üyeleri, Divan Başkanım, sevgili hocam, sevgili oyuncularım, Erden kardeş de buradaymış. Erden'cim hoş geldin. GİSİAD, Galatasaray Spor Kulübü'nün önemli bir kurumu, bir kuruluşu. Her zaman Galatasaray'ın yanında olmuş, her zaman Galatasaray'ın dertleriyle dertlenmiş bir kurum. Dolayısıyla yaptıkları bu aktiviteler de Galatasaray'ın birlik ve beraberliğine katkı veren aktiviteler. GİSİAD'a buradan bu organizasyonu için ve bugüne kadar Galatasaray'a yaptıkları için büyük bir teşekkür ediyorum. Elbette Galatasaray'ın başarısı demek, Galatasaray için formasını terleten sporcularımızın emeğinin ne kadar yüksek olduğunu anlamak demektir. Eğer Galatasaray başarılıysa elbette büyük pay oyuncuların, teknik heyetimiz. Yönetimler de bu sevgiye ve bu başarı çizgisine yol açmak için elinden geleni yapmak zorundadır. Biz de yaklaşık iki seneye bulan bir yönetim kuruluyuz. yirmi beş Mayıs'ta seçimimiz var. Yeni bir yönetim iş başında olacak. Dolayısıyla bugüne kadar da oyuncularımızın, Galatasaray için formayı terletenlerin önünü açmak için her şeyi yaptığımızı düşünüyorum. Onlar performanslarıyla bizi memnun ettiler. Biz de onların hayatlarını kolaylaştırmak ve bu yolda yürürken, profesyonel manada yürürken e, gerekeni yapmak durumundaydık ve yaptık. Tabii bunun yanında amatör şubelerimiz de var. Amatör şubelerimizle de ilgili bu yönetim mümkün olan en yüksek seviyede gayret göstermiştir. Ve bu gayretimizin çok çok üzerinde, çok fevkinde de başarılı bir sezon geçirdik. Onun için ben buradan büyük bir teşekkürü de amatör sporcularımıza, onların Galatasaray için verdikleri emeklere teşekkür etmekle. Çok zor bir sezonu, çok zor bir sezonu sonlandırmak üzereyiz. Yaklaşık bir ayımız var. Bazı gruplarda, bazı e, spor dallarında ligler bitti. Tabii en önemlisi şimdi futbol. Futbolda da devamlı saha içinde kalma arzusuyla mücadeleyi, kavgayı e, sahanın dışına çıkarmamak üzere, e, kavgadan yanlış anlaşılmasın, mücadeleyi kastetmek istedim. Hep sahanın içinde kalmaya çalıştık. Bu duruşumuz aynen devam edecektir. Onun için buradan tekraren ben başarılı olan sporcularımızı da tekrar tebrik ediyorum. Ve GİSİAD'ı ve yönetimini bu konularda, bu konulara duyduğu ilgiden dolayı da onlara da büyük bir teşekkür gönderiyorum. Sağ olun, var olun.
Futbol A takımı teknik direktörümüz Okan Buruk da törende bir konuşma gerçekleştirdi.
Ee, biz hafta sonu sahada konuşacağız ama e, burada da Burada da e, birkaç kelime etmek isterim tabii ki oyuncularımla birlikte. Aslında bütün Galatasaray'ın bütün sporlarındaki bütün oyuncular çok değerli. Hepsinin çok büyük emekleri var. Hepsi kendi adına Galatasaray formasıyla önemli bir e, başarı sergiliyorlar. O yüzden buradan bütün Galatasaraylı sporculara öncelikle e, sevgilerimiz, selamlarımız ve e, bu seneki gibi bundan sonraki senelerde de aynı başarıyı göstermelerini ve aynı azimle Galatasaray formasını en güçlü şekilde temsil etmelerini dileyeceğim. Gisi'ye de teşekkür ederim. Ee, buradayız oyuncularımızla birlikte ve gerçekten e, hepimiz için çok önemli, çok değerli bir e, forma. Burada e, sadece tabii başkanımız, yönetim kurulumuz, ben, oyuncularımız e, burada bazen ödül alıyoruz, ödüle layık oluyoruz ama e, bence Galatasaray'ın her ferdinin e, bir ödül alması gerekiyor. Saha içi, saha dışında Galatasaray için her kim ne yapıyorsa e, bunun karşılığını tabii ki manevi olarak alıyor. Ama hepsi e, ödüle layık. Bu stadı dolduran herkes de aynı şekilde ödüle layık. Saha dışında Galatasaray'ı savunan herkes de ödüle layık. O yüzden hepsine tekrar sevgilerimi göndermek istiyorum. E, İnşallah e, tekrar e, bir şampiyonluğu da hep beraber burada bu statta kutlarız. Bir sene, bir sonraki sene yeni bir ödül töreninde buluşuruz. Teşekkür ederim.
Galatasaray tarihinde beş yüz maçla en fazla maça çıkan yabancı oyuncu unvanına sahip kaptanımız Fernando Muslera, onur ödülüne layık görüldü.
Bueno, buenas tardes a todos. Eh, primero que nada, agradecerles, GISIAD, eh, presidente, al míster, a todos los miembros de, de este hermoso club.
İyi akşamlar herkese. Öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Sayın Başkanım, GİSİAD üyeleri. E, yaptığımız işin ödüllendirilmesi bizi tabii ki de çok mutlu ediyor. Benim ve ailem için bu kulübün zengin tarihinin bir parçası olmak çok gurur verici. beş yüz maç, e, on yedi tane şampiyonluk olacak inşallah. E, on dört yılımı verdim burada ve, e, birçok rekor kırdım. E, bunlar tabii ki beklenmedikti ama çok da mutluluk vericiydi. E, çok teşekkür ediyorum hepinize.
Kadınlarda yılın sporcusu ödülünü ise kadın voleybol takımımızın oyuncusu İlkin Aydın kazandı.
Zor top. İlkin. Nefis vuruyor smacı. İlkin Aydın'ın ikinci sayısı. İlkin geldi, vurdu, sayı oldu. İlkin Aydın. Mükemmel bir smaç.
Öncelikle herkese merhaba. Ee, kendi formasını taşıdığım kulübümün e, ödülüne layık görülmek benim için çok büyük bir gurur. Aynı zamanda benim ilk bireysel ödülüm. Ee, umarım, umarım kulübümle beraber geçireceğim uzun yıllar boyunca başarılarla dolu güzel anılar biriktiririm. Ve e, Kapo'yu örnek alaraktan umarım ben de bir gün onur ödülüne layık görülürüm. Ee, teşekkür ediyorum beni bu ödüle layık gördüğünüz için.
Erkeklerde yılın sporcusu ödülünü ise iki futbolcumuz kazandı. Barış Alper Yılmaz ve Dries Mertens ödüle layık görüldü.
Sezon Barış Alper Yılmaz. Atıyor. Yine atıyor. Okan Buruk'un jokeri. Tribünlerin göz bebeği. Yine atıyor.
Öncelikle çok özel duygular yaşıyorum. Ee, bu stadyumda ve kupa almak ve oynamak çok mutlu, mutlu oluyorum. Bana bunu teslim ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz bir takımız ve bu ödülü takım için alıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben, écoute, euh, un grand merci à vous. Euh, je veux va- d'abord remercier que... Et après, je sais que, que ils sont trop bien et ils m'ont fait sentir à la maison et ça me fait beaucoup plaisir. Et un grand merci à vous tous.
Ee, öncelikle kazandığımı biliyordum ama e, Barış'ın da, Barış'ın da bu ödülü e, almasını çok istedim. E, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte burada olmak çok keyifli. E, ben ve ailem burada çok çok mutluyuz. Ya, aslında bir sene için gelmiştim ama şimdi ikinci senemi tamamladım ve e, kalıp kalmayacağımı da bilmiyorum. E, ancak bu ödül ve her şey için çok çok teşekkür ederim. Bana burada e, kendi evimde gibi hissettirdiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ödül töreninin sonunda Dries Mertens'in yeni yaşı da pasta kesilerek kutlandı.
Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon, bu sene sensin şampiyon. Ölümüne, ölümüne, ölümüne Galatasaray. Ölümüne, ölümüne, ölümüne.
bin dokuz yüz beş Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Galatasaray'da Yılın Sporcusu ödül töreninin ardından Sportif A Ş Başkan Vekilimiz Sayın Erden Timur basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
GİSİAD'ın gelenekselleşmiş Yılın Sporcu Ödülü'nde çok güzel E, ne diyeyim, anlar yaşadık ve gerçekten de yani tüm branşlarda Galatasaray'da e, hatasıyla sevabıyla ama herkes elinden gelenin fazlasını yapıyor. Bu branşlardan sorumlu yönetim kurulu üyelerimiz olsun. Çok büyük çaba sarf ediliyor, onu söyleyebilirim. Bazılarında tabii bu çaba sonuca dönüşüyor, bazılarında daha az sonuca dönüşüyor. Ama burada bu dönem amatör branşlarda ilkin ödül aldı. Kendisi Galatasaray için bence çok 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 kıymetli birisi. Hep futbol konuşuluyor, diğer branşlar çok daha az konuşuluyor ama bunu da yavaş yavaş Galatasaray olarak dönüştürmemiz lazım. Eski günlerdeki gibi, hatta daha fazlasını getirmemiz gerekiyor. Yani işte ilkinin o duygusallığının dönüşümünde açtığı yol gibi herkesin buraya bağlılığı çok farklı duygusal sebeplerle diyeyim. E, o yüzden bir taraftan Nando işte ömrünü neredeyse Galatasaray'da geçirmiş, o ödülü aldı. Barış'la Mertens'e de ayrı bir sayfa açmamız gerekiyor. Aslında tüm futbol takımına keşke şey olsa, herkes bir ödüle layık şeyler yapıyor. Başta Okan hocamız buraya geldi. Yine çok kısa ama çok içten şeyiyle, konuşmasıyla hepimize de çok güzel mesajlar verdi. Hakikaten ödüller böyle, birileri seçildiği için birileri almak zorunda ama herkes alsa e, yeridir. Zaten hepsi de sağ olsun tüm takım adına aldıklarını söylediler. Barış da, Dries, Dries de bu yaşta böyle bir performansla e, hepimizi onurlandırıyor. E, çünkü bu işi onlar yapıyor. Yani bu anlamda nişane veriyorlar ama sonuçta bu işi futbolcular, sporcular yapıyor, hocalar yapıyor, tüm teknik ekip. Onun dışında da yani Florya'daki tüm kadro, herkes. Tabii ki yönetim kurulunun da herkesin çok büyük emeği var. Ama asıl sahada yapanlar, yani biz şahsen bana da bu işin nişanesi şey yapılıyor, herkese ondan dolayı minnettarım ama asıl iş onların ve her zaman da onların yaptığıyla biz de gururlanıyoruz. O yüzden böyle günler çok önemli. Neden konuşayım diye dedim. Son günlerde bu liste, seçim falan bu konular var. Ona bir açıklık getirmek için hemen çok kısa şey yapacağım. Bir kere şunun bilinmesi gerekiyor. Bunu önceden de söyledim. Bizim için Mayıs, artık Mayıs'a geldik. Çiçekler açmaya başladı. Mayıs e, bizim ayımız. Bizim yılımız Mayıs'la başlıyor. Öyle bizim yılbaşımız Mayıs. Dolayısıyla e, tek bir şey var gündemimizde, şampiyonluk. Onu hep söyledim. Mayıs bizim için seçim ayı değil, şampiyonluk ayı. İnşallah sonuna kadar da böyle devam edeceğiz. Rehavete kapılmadan, sonuçta dört maçımız var. Tüm camianın bu anlamda bütünleşmesi gerekiyor ki zaten çok bütünleşmiş e, durumdayız. Dolayısıyla bu seçimde olma olmama meselesinin hiçbir önemi yok. Kaldı ki seçimde biliyorsunuz bir yönetim kurulu ve kurullar listesi oluyor. Bir de sportif A Ş oluyor. Ben geçen dönemde seçimin Son akşamı ana yönetim listesinde başkan yardımcısıyken e, bir şeyle sebeple kendim ayrılmak istemiştim. Sonra Sportif A Ş'de görev alarak devam ettim. E, dolayısıyla bu listede olup olmama meselesi de yani hakikaten şu dönemde tartışacağımız bir şey değil. Ben bunu bundan önce de bir, herhalde üç defa söyledim. Bizim için seçimin hiçbir şeyi yok. Çünkü e, gerçekten de güzel işler yapan bir yönetimimiz var. Herkesin de tekrar ediyorum, herkes de çok yoğun çaba sarf ediyor bu konular için. Başta başkanımız olmak üzere. Dolayısıyla şunu istiyorum tüm camiadan, tüm taraftarımızdan. Bırakın biz seçim konuşmayalım. Zaten genel kurul iradesi gereken şeyi yapacaktır. Bizim önümüzde Sportif A Ş dediğimiz şey zaten görevimiz de devam ediyor. Yani Sportif A Ş'nin böyle bir seçim gibi bir konusu yok. Yönetim belirliyor. Biz atanmışlar olarak <laughs> diyeyim işte. O yüzden de böyle bir gündem de yok. Dışarıda böyle bir, yani sosyal medyada da olsun, şeyde olsun böyle bir gündem oluyor. Bu bizim için suni bir gündem. Altını çizerek söylüyorum. Başka hiçbir şey konuştuğumuz yok. Ben saat akşam onda çıktım Florya'dan. Sürekli, yani her gün, ondan önceki günde, ondan önceki günde e, sürekli oradayım. Bizim orada başka hiçbir gündemimiz yok. Tekrar taraftarımıza da tüm camiamıza da çağrımız şampiyonluk hedefinden başka, hak ederek inşallah, hak ederek şampiyon olma hayali hedefinden başka hiçbir şey konuşmayalım. Zaten Galatasaray yüz yıllık camia. Kim gelir kim giderin, herkesin bu döneme kadar çok güzel katkıları olmuştur. Ve emek veren herkese hepimiz, ben de bir taraftarım sonuçta, minnet duyuyoruz. Ama yüz yıllık camia seçimde zaten gereğini yapar. Her türlü e, hangi sonuç çıkıyorsa bu genel kurulun iradesidir. Bunun için hiçbirimizin hiçbir şey düşünmesine gerek bile yok. Emin olun, herkes müsterih olsun. Hiçbir şey düşünmeyelim. Bizim yolumuz şampiyonluk yolu. Ben Sportif A Ş'de görev alıyorum. Tabii ki liste konusu ayrı mesele ama orada olmasak bile Sportif A Ş görevimiz devam ediyor. Ee, şu anda da de- devam ediyor. Tekrar tekrar şey yapıyorum. Hep birlikte tüm konsantrasyonumuzu, yani o iliklere kadar hissettiğimiz şeyi devam edecek ve Mayıs ayı başladı. O yüzden Mayıs ayı hepimiz için başka bir yer. Mayıs ayı Galatasaray'ın yeni yılıdır, yılbaşısıdır. Dolayısıyla yakında inşallah hak ederek yeni yılımızı da şampiyonlukla taçlandırarak hep birlikte kutlayacağız. Çok teşekkür ediyorum. Çok saygılar sunuyorum. Tekrar edeyim ya. Taraftar Erden Timur olarak konuştum. Yani emin olun buradaki tüm konuşmamı, bu işin bizim için gerçekten önemi yok. Ee, ve asıl ya bu kadar bizim dört haftamız kaldı ya. Ve hani şey olarak da bakarsak yani bir aydan az zaman kaldı ve bu bir aydan az zamanda başka bir konsantrasyonumuzun olmasını düşünemiyoruz. Yani tüm taraftara da çağrım. Hiçbir şey konuşmayalım. Böyle şeyler hakikaten gereğini genel kurulun yaptığı işler. Bugüne kadar bu şeyde hiçbir zaman Galatasaray'da gerçekten Başarılı olanı ödüllendirir, başarısız olana çabuk, çünkü başarı odaklı bir camia olduğu için derhal ona ilişkin şeyler yapar. Bu genel kurulun böyle bir refleksi var, her zaman var. Dolayısıyla herkes müsterih olsun. Bizim başka bir konu konuşmuyor olmamız lazım. Yani şöyle düşünün, şampiyonluk yolunda bu kadar dolu dizgin giderken, gerçekten herkes bütünleşmişken bu bizim kendi kendi gündemimizi şaşırtmamız olur. Hiç yani seçim konuşana hepimiz şunu diyelim, Mayıs ayı şampiyonluk ayı abi. Biz Mayıs ayında başka hiçbir şey konuşmayız diyelim. Hepimiz bu işi Mayıs'ta şampiyonluktan başka bir şey konuşmayız. İnşallah da hak ederek şampiyon olmamız lazım.
Sevgili seyirciler, bugün Galatasaray Store'un yaptığı paylaşımda Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekilimiz Sayın Erden Timur, üzerimizde sarı kırmızı, kalbimizde Galatasaray yüzüncü yıl formamızla her yerdeyiz paylaşımı yapmıştı ve Okan hocamızı da bu challenge'a davet etmişti. İlk olarak Sayın Erden Timur'un paylaşımını Galatasaray Store hesabı üzerinden sizlerle buluşturalım.
Üzerimizde sarı kırmızı, aklımızda, fikrimizde, kalbimizde Galatasaray yüzüncü yıl formasıyla birlikte her yerdeyiz. Evlilik teklifinde, mezuniyette, en havalı restoranda, belki bir toplantıda, belki de dünyanın öbür ucunda Galatasaraylı olduğumuzu gururla göstereceğiz tüm dünyaya. Şimdi buradayım. Ben de formamı giydim. Çünkü birlikte her yerdeyiz. Canım hocam, Okan hocam, yüzüncü yıl formanla neredesin? Haydi sen de göster sevdanı.
Ve Okan hocamız da Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın Erden Timur'a yüzüncü yıl formasıyla yanıt verdi. Bakalım neler söylemiş.
Erdem Bey, dediklerinize sonuna kadar katılıyorum. Burada aynı hırs, aynı istekle yeni zaferler için çalışıyoruz. Ben de yüzüncü yıl formumu giydim. Çünkü birlikte her yerdeyiz. Çocuklar, sizin de söyleyecekleriniz vardır. Haydi göster sevdanı Büyük Galatasaray taraftarı.
Trendyol Süper Lig'de otuz beşinci haftanın maç programı ve maçları yönetecek olan hakemler gelecek şimdi de ekranlarınıza.
üç Mayıs Cuma saat yirmi M K Ankaragücü Corendon Alanyaspor, Hakem Emre Kargın. Beşiktaş Çaykur Rizespor, Hakem Ali Şansalan. dört Mayıs Cumartesi saat on altı İstanbulspor Yukatel Adana Demirspor, Hakem Abdullah Buğra Taşkınsoy. Saat on dokuz Mondihome Kayserispor Vavakars Fatih Karagümrük, Hakem Atilla Karaoğlan. Yılport Samsunspor Trabzonspor, Hakem Abdülkadir Bitigen.
beş Mayıs Pazar saat on altı Rams Başakşehir Kasımpaşa, Hakem Mert Güzenge. Saat on dokuz Gaziantep Futbol Kulübü Atakaş Hatayspor, Hakem Halil Umut Meler. Galatasaray E M S Yapı Sivasspor, Hakem Arda Kardeşler. altı Mayıs Pazartesi saat yirmi Tümosan Konyaspor Fenerbahçe, Hakem Bahattin Şimşek. Bitexen Antalyaspor Siltaş Yapı Pendikspor, Hakem Tugay Kaan Numanoğlu.
Sevgili seyirciler, ana haber bültenimizin bu bölümünde güzel bir buluşmayı ekranlarınıza taşıyacağız. Galatasaray Petrol Ofisi kadın futbol takımımız bildiğiniz gibi şampiyonluğa doğru emin adımlarla ilerliyor. Keza erkek futbol takımımız da aynı şekilde. Sarı Kırmızılılar kadın futbol takımımız erkek futbol takımımızın idmanını ziyaret etti. Ziyaretten özel görüntüleri sizlerle buluşturacağız şimdi.
Florya'nın iki lideri. Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız, Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin son haftasında A R G ile karşı karşıya geleceği maç öncesinde futbol A takımımızın idmanına konuk oldu. Şampiyonluk öncesinde son doksan dakikaya çıkacak Galatasaray Petrol Ofisi'ni A futbol takımımızın teknik direktörü Okan Buruk, şampiyonluğa hazır mıyız ifadeleriyle karşıladı.
L'ultima partita.
Aslan'ın pençesini son maçta indireceği Galatasaray Petrol Ofisi'nde tüm futbolcularımız A futbol takımımızla bir araya gelerek fotoğraf da çektirdi. İki lider, iki şampiyonluğa yürüyen, iki hak eden takımın buluşmasındaysa keyifli anlar kameralara yansıdı.
Galatasaray Su Topu takımımız playoff final serisinde Enka'yı on altı sekiz mağlup etti ve durumu iki sıfıra getirdi.
Spor Toto Su Topu Süper Lig'de final serisi başladı. Galatasaray Su Topu takımımız finalin ilk maçında Enka ile deplasmanda karşılaştı. Enka havuzunda oynanan maçta birinci periyodu beş bir önde bitiren sarı kırmızılı ekibimiz ikinci periyodu da sekiz dört üstün tamamladı. Üçüncü periyotta farkı daha da artıran ve dördüncü periyoda on iki beş önde geçen Kalamışlı Aslanlar karşılaşmayı on altı sekiz kazandı. Final serisine bir sıfır önde başlayan takımımız böylece seriyi iki sıfıra getirdi. Maçın ardından baş antrenörümüz Predrag Mihailovic ve oyuncularımız kanalımıza açıklamalar yaptı.
No, I think
Tabii ki bir adım daha yaklaştık ama hiçbir şey bitmedi. Oyuncularım çok iyi oynadı. Bir sonraki maçta yine iyi hazırlanıp amacımıza ulaşacağız.
What is our belong to us.
Valla çok mutluyuz. Taraftarımız her zaman yanımızda. O yüzden onlara da çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir skorla bitirdik. Yani seri bitirmemize bir maç vardı. İnşallah Cuma günü bitirip çifte şampiyonluğumuza beraber mutlu mutlu gezeceğiz.
Daha hiçbir şey bitmiş değil. Daha iki sıfır bir maçımız daha var. Ee, diğer maçı da kazanıp şampiyon olmak istiyoruz.
Serinin ikinci maçı Cuma günü saat on dokuz otuzda takımımızın ev sahipliğinde Kalamış Engin Bora Stopu havuzunda oynanacak. Final serisinde üç galibiyete ulaşan ekip sezonu şampiyon olarak tamamlayacak.
Ve basketbola devam edeceğiz ana haber bültenimize. Galatasaray Ekmas erkek basketbol takımımız Tofaş mücadelesinin hazırlıklarını sürdürüyor. Takımımızın antrenmanına konuk olduk. Oyuncularımızın görüşlerini getireceğiz ekranlarınıza.
Galatasaray Ekmas, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin otuzuncu haftasında Tofaş'la karşılaşacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Sinan Erdem Spor Salonu'nda çalışmalarını gerçekleştiren Sarı Kırmızılı ekibimizin oyuncuları kanalımıza açıklamalarda bulundu.
Offensively, they show uh, great performance last uh, week against Bahçeşehir.
Rakibimiz son oynadığı Aliağa maçında ortaya iyi bir performans koydu.
You wanna join?
Tehlikeli bir rakip ve buna göre de hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Kazanmak için mücadele edeceğiz.
Uh, uh, very talented guards.
Uh, so it's gonna be for sure tough game, tough road.
Zorlu bir rakibe karşı zorlu bir maça çıkacağız. Bursa ekibi playoff için mücadele ediyor. Bunun farkındayız ama biz de maçı kazanarak üst üste üçüncü maçımızdan galip gelmek istiyoruz.
Tofaş game is the last game of the season. It's
Sezonun normal süredeki son maçına çıkıyoruz. Güçlü bitirmek için önemli bir maç olacak. Playoff öncesi kendimizden emin olduğumuzu göstermek istiyoruz. Bu bizim için önemli. Taraftarımızın gurur duyacağı performans sunmalıyız.
Galatasaray'ın gündemini aktardık iki Mayıs Perşembe akşamında. Böylelikle on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalıyoruz efendim. Gelişmelerle yarın gün boyunca karşınızda olacağız. Mutlu akşamlar diliyorum sizlere. Hoşça kalın.